Merhaba arkadaşlar, bugün yanımda Memo var. Ee, bugün Valorant oynayacağız Memo'yla. Memo merhaba de.
Merhaba, e, kanalımıza hoş geldiniz.
Ee, kanalımıza videomuza hoş geldiniz. Ee, like ve abone olmayı unutmayın. Başladım ben de orada maça. Bugün Valorant oynayacağız.
Bakalım ne olacak? Rekabette gireriz daha doğrusu.
Gördüğünüz gibi. Evet. Ve bizim mağazam böyle arkadaşlar.
Kankacım öncelikle kulağı benimdir, onda hiç şüphen olmasın. Kitleme çalışma, ben İnsanoğlu İnsan kralıyım.
Tam peki öyle olur. Öyle olsun peki. Arkadaşlar mağazam böyle. Karaborsa kelebek işte böyle bayağı iyi, iyi işte. Böyle XO yeni şey gelmiş, set gelmiş, yeni ajanda gelmiş. Değil mi Memo?
Evet.
Ben baş...
Eğer bu arada e, bazı kelimeleri yanlış söyleyebilirim. Ben buraya alıştım o yüzden.
Ya arkadaşlar bu gibi harita geldi. Ya, söyleme sayıp da. Oh, Allah seni.
Oo! Reyna çalındı. Reyna çalındı.
Oğlum ne oldu biliyor musun? Oyun var ya.
Nasıl oldu ki?
Oyun var ya. Arkadaşlar duydunuz. Oyun sesi geldi size tabii ki. Bak. Ben oyun biz o adamla aynı anda kilitledik arkadaşlar. Valorant benim kilitlediğimi sandı ve ajan repliğini söyledi. Ne kadar şey var ya.
Kanka.
Memo onu var ya ne kadar oğlum ne kadar şey falan var ya o replik repliği söyledi.
Kanka. Oğlum.
Ben aldım zannetti ama ikimiz de aynı anda kilitledik ya.
Oğlum bir kere de bana da oldu. Tam Clove'u kilitleyecektim. Önce ben Clove'u kilitledim. Ama Valorant benim kilitlediğimi saymadı. Diğerini e, kilitlettirdi.
Ha. Memo hangisini seçeyim?
Önce ben bastım lan.
Memo hangisini seçeyim?
Hatta doldu var.
Memo hangisini seçeyim? on beş saniye kaldı ya. O Tejo var lan.
Kanka. E, entry seç.
Tejo.
Entry, entry, entry.
Jet.
Ya da Cancı olabilir. Can da olabilir.
Yok ya.
Lan seç işte hemen bir tanesi. Jet seç, jet, jet. Heh.
Oğlum Tejo var lan arkadaşlar. E, oyunumuzda takımımızda yeni gelen ajan Tejo var.
Bombacı mülayim gelmiş bizim.
Tejo var lan harbi.
Tejo bombacı mülayim.
Oha karşı takımda da var arkadaşlar. Karşı takımda var. Bunlar benim V P mi veriyor?
Oğlum, al, oğlum alırlar tabii. E, V P ile almışlardır.
Lan benim benim rankım ne? Benim benim rankım ne?
E, bronz e, iki galiba. Ya da bronz bir.
Oğlum az önce benim rankım başka gösterdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Normalde benim e, rankım bronz üç. Ama az önce şurada gördüğünüz gibi başka bir rank gösterdim ama gördün mü?
Gördüm oğlum.
Baş...
Ben eskiden şey sanıyordum.
Memo. Memo başka bir...
Ee, hani normalde rank...
Memo! Memo! Başka bir renk görünmedi mi? Başka bir renk görünmedi mi?
Kanka norm... Oğlum normalde oranın full bronz rengi olması lazım ama biraz demir rengi de vardı. Neden ki?
Harbi ya. Galiba benim rankıma bir şey oldu bu Tejo falan gelince. Arkadaşlar Fraktör.
Ne alaka?
Memo sence Fraktör?
Oğlum adam uçuyor lan.
Oğlum güncelleme de olabilir.
As! Oğlum. Ay yedim. Ay, gelme.
Arkadaşlar biraz eğimim kötü olabilir.
Gelme.
Ee, daha iyi daha işte PlayStation'da.
Bağırırsam kusura bakmayın, alışkanlık.
Evet arkadaşlar hep bağırıyor lan. Aa!
Chloe.
Aa girme oraya girme.
Oğlum. Ben şaka mı?
Aga.
Benim eğim şaka mı?
Benim eğimim de şaka mı? Çok kötü.
Uy, ulu pençe. Ulu pençe ghost.
Ben size arkadaşlara göstereyim sonra bir daha açacağım sana.
Argın vandal atarım. Bekle.
Aa Tejo bana vandal attı.
Ee, al kanka lan.
Kanka.
Al lan al.
Ha sağ ol. Kanka yanlışlıkla sana Tejo vandal atacaktı bana attı ve geri vereyim mi sence?
Geri adamın vandalını geri ver.
Vermeyeceğim.
Oğlum ver lan.
Niye? Yani beleşe aldık işte. Ha doğru, sen Ghost'u mu ver diyorsun? Ghost'u mu ver diyorsun? O aldı. O Ghost.
Ona Spectre verdim.
Oğlum Ghost'u mu?
Ulu pençeyi bana... Hayır sen onun vandalını şurada vandalı geri ver diyor.
Hayır sen ne dedin? Şeyi mi geri ver dedin? Yoksa onun vandalını mı dedin?
O vandalımı geri ver diyordu.
Ya biliyorum.
Allah!
Oğlum bu arada Tejo eğimsiz arkadaşlar. Diyorum ki onu pençeye mi geri ver demek istedin? Yoksa vandalı mı çocuğa geri ver demek istedin? Anlamadım, anlıyor musun?
Kanka o o kendi vandalını yanlışlıkla sana attı. Geri vermeni istedi.
Tamam da diyorum anlamıyor ki.
Al kanka al al al.
Anlamıyorum kanka. Neyse ya.
Ve aradım.
Oyundan konuşalım hadi.
Neymiş göster onlara.
Beyler selam, selamünaleyküm.
Selamun aleyküm.
Selam. Aleyküm selam. Hayır diyorum ki ben sana o Tejo var ya. Ben de, de Allah.
Burada burada B'de.
Ben senin ghost'unu istemiştim ya. Sonra geri vermeyi unuttum. Sen şey mi dedin? E, adamın vandalını vermedin yoksa?
Oğlum! Bu ne?
Phoenix e, senin ben e...
Bir düşman kaldı. Spike B'de düştü.
Kanka o Evori rüya kanatları var, atar mısın onu bana alıp?
Ya mal ya.
Kedi.
Ya sen niye
Arkadaşlar size bir kedi sesi yapayım mı?
Beyler sen sen niye benim soruma cevap vermiyorsun?
Ne ne? Soru söyle bana.
Bak o ben Tejo var ya, Tejo.
Evet.
O bana vandal attı ya.
Evet.
Ben de sana ghost atmayı ben de, bana sana ghost atmayı unuttum ya.
Yanlışlıkla attı. Hı.
Sen şimdi onu Tejo Tejo'ya mı silahı ver demek istiyordun yoksa e, Ghost'u mu geri ver demek istiyordun bana, bana, sana?
Tejo'ya silah ver demek istiyordum.
Ha tamam, bu kadar.
Tejo'nun silahını geri ver diyorum.
Tamam.
Tejo'nun van bağıra bağıra Tejo'nun vandalını geri ver diyordum ya.
Arkadaşlar e,
Oğlum lan yoruyor, nasıl sıfır vurdum?
vay vay oraya.
Oha adam nerede?
O eğimsizim.
Spike A'da düştü.
Kanka sağda Tejo.
Oha.
Bir düşman kaldı. Ayakta kalan son oyuncu.
Uy helal.
Dadan dadan. Belam, belamı kim çaldı?
Um,
Bölgesine kadar yarışmaca.
Arkadaşlar evet.
galiba ben.
Al sana şerif, al sana kafada bombe.
O kanka takımın M V P'si, ben de ikinciyim.
Al. Bakayım, evet. Memo hadi sen kedi sesi çıkartacaktın. Kedi sesini çıkart. Bekliyoruz arkadaşlarla beraber.
Bekle. Um, bekle.
Marş marş.
<laughs> Bu arada Memo takıma geçmeyi unuttum ben. Takıma geç. Adamlar bizi duyuyor.
Neyse.
Spike A'da düştü.
Oo! Canımı çekerim herkesin.
Bir düşman kaldı.
Canımı çekerim. Bana sal, bana sal. Ultim gelecek.
Benim de hazır. Oğlum.
Oğlum benim sesler neden bu kadar az geliyor? Bekle fulledim.
Görüş kısıtlanıyor.
Spike'ı korusanız ha.
Yanlışlıkla. Spike bizde mi kanka?
Yo kanka rakipte Spike'ı gelin koruyun.
E.
Çalmasın.
Ha koru mu dedin diyecektim. Adam nasıl vurdu bana mantı?
Ha tamam. Ben de ben de.
Sağdan çıkacak, sağdan.
Bekle. Evet sağ. Bıçak bıçak. Olmadı. Ulti.
Gittim mi sandınız? Son otuz saniye.
Oha bu Clove.
yüz on dört vurdum. yüz, yüz on dört vurdum. yüz on dört vurdum Clove'a.
Clove ne yapıyor?
Kuruyor, kurmasına izin vermeyin. Yeniden doğması aktifleşecek.
Spike yerleştirildi.
Hayır.
Şimdi eğlenme sırası bende.
Tamam. Saldırın saldırın. Yukarı çıktı Reyna.
Ayakta kalan son oyuncu.
Yeah.
Oğlum boşa can çekiyor.
Neyse yendim yendi. beş sıfır.
Yendi oğlum, helal olsun.
Kanka beş sıfır anlarsın ya.
Ultim beşli bela.
<laughs>
Bırakın çürüsünler.
Anladın mı?
Ateşimin yanında hepsi sönük kalır.
<laughs> Gel değişik. Arkadaşlar bu benim skinim. Fatih o da
Benim iPhone on, on beş Pro Max'im var, değişmeyeceğim.
o da o da onda da erkeğim var. Değişelim mi Mami? Tamam.
Yok.
Tamam satalım hemen.
Benim iPhone. Oğlum şu an videodayız diye sakin durduğuna bakmayın. Normal başta bu benim ağzıma ediyor skin atmayınca.
Ben mal gibi at.
Oo, Reyna'dan sert atarlar.
Ares'le fight atıyorum.
Titriyeceklermiş.
Spike B'de düştü.
Hadi koş koş. Beyler oğlum Spike'ı koruyun, gelin gelin yardım edin bana.
Bir düşman kaldı.
Durun yerine.
Uy.
Tertemiz.
Helal. Sing when I sing follow me, I sing about my life.
Ata Şerif.
Arkadaşlar bu arada e, söylemeyi unuttum. Benim de kalan kanalım var. E, onu da e, videonun açıklamasına koyarız değil mi?
Aa var ya. Evet işte ay istek var.
Oraya da abone olun. Oraya şarkı videoları ve Valorant videoları atmayı düşünüyorum ben de.
Hadi bakalım. Atayım mı şeyi?
Hızlı ol.
Benim yok.
Yok yok.
Benim yok. Sarı çiçeği.
Aa, atar mısın? Atar atar atar. Ya abi çiçek açmamış ya.
He. Basıl
Neden çiçeği açtırmadınız? Neden sulamadınız? Solmuş.
basılmamış galiba.
Yok yok. Çiçeği sulamamışlar o yüzden. Aa! yüz, yüz kırk sekiz vurdum.
Spike yerleştirildi.
Ama can bastı kendine. Yani yüz cana kadar çıkıyor. Yani can. Clove'un kırk sekiz, Clove'un kırk sekiz ama şu ana kadar bitmiş olması gerekiyor. Clove'un iki canı var. Clove'un iki canı var.
Lütfen sus.
Beyler Clove'un iki canı var, haberin haberiniz olsun. Ee, yüz kırk sekiz vurdum.
Ben Valorant'ı bırakıyorum beyler. Hadi görüşürüz sabahleyin.
Bir düşman kaldı.
Spike'ı çözsene canım kardeşim benim.
Kanka seni duymuyorlar onlar.
Sus sen iPhone altı Pro Max'ime bak sen.
Oğlum Samsung daha iyi lan.
<laughs>
Tabi iPhone daha ikonik de.
Al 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 al.
Kanka ben Clove'un e, spreylerini fulllemeye çalışıyorum.
Al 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 al. Sana Clove'un teçhizatı full mu olacak?
Evet şu an e, uğurluğu geçtim şu an.
Sen sen
İki tane sprey bende. Bak bir tanesi bu.
Ha, ben de diyorum bunun niye karakteri az bu seviyede? Demek sen bütün şey paraları şey mi basıyorsun?
Bir de bu var.
Sen bütün para
Son bir de bir tane daha Clove spreyi var, kaldı.
sen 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 bütün sen bütün
Onu da alırsam fullenecek.
Sıradaki gelsin.
paraları Clove'a mı basıyorsun?
Gözlerini kapatalım. Ne görecek?
Evet kanka başka acana ihtiyacım yok benim. Clove'la mutluyum ben. Oy.
Ah ah.
Ha ha ha.
Spike A'da düştü.
Clove Spike burada.
Spike burada. Kabusa gömülün.
Tamam ben tamam ben bana gelmedi bana gelmedi. Hay ben bu kontrolcünün ya. Benim kontrolcü bozuk, kedi kendine sola gidiyor.
Ayakta kalan son oyuncu. İş kafada bitiyor.
Hadi adamsın. Clove arkada. Evet orada. Spike aldı. Birisi orada, birisi Spike'ı kurmaya gidiyor. Tejo orada, Clove Spike'ı kurmaya gidiyor.
Bir düşman kaldı.
Aa!
Orada geleceğini biliyor.
Spike yerleştirildi.
Kanka ultisi var. Ultisini atmasını sağla, sonra full kaç. Zaten e, o kendi kendine ölecek on saniye içinde. Ultisini attırmasını sağla ve kaç.
Ananın kanka o ne ama? Ne ne? Kaç?
Düşmanınla göz göze gel.
Tamam aç aç. Maç bitsin ya.
Daha iyi nişan alırsın.
Anne bakıyorsun ama niye de baktın ya? Niye de bakıyorsun?
Kanka ne oluyor öyle pıtık pıtık?
Kanka. Kanka Allah aşkına. Arkadaşlar geldim bu arada. Arkadaşlar Allah aşkına ben o adamı vuramazdım. Allah aşkına ben o adamı görmedim. Adam görünmüyordu değil mi?
Yo adam e, görünüyordu. Yani pardon.
Ne? Ya aynen aynen.
E, tabii önünde duvar vardı, biraz adamı göremiyordun.
Ya aynen. Ya aynen.
Ama adamın oraya geçtiğini görüyordun.
Kesinlikle biraz. Kesinlikle biraz. Aynen aynen kesinlikle.
Oğlum sen adamı vurmaya çalışırken adam görünmüyordu ama adamın oraya geçtiğini görüyor gibi oldum.
Sen
Ya hakku.
Ne görecek?
ya
Spike saldıran başlangıcında düştü. Bir düşman kaldı.
Ha ha.
Şimdi eğlenme sırası bende. Bir düşman kaldı.
Abi ben öldüreceğim.
Üç.
Bana bırakın.
bana ulti işine geldi. Helal lan. Memo helal.
Yeah.
Memo.
Heh.
Arkadaş. Arkadaşlar.
Bana ihtiyacı var.
Memo miyavladı.
Zaten fazla uzak kaldım.
Bir de havlası, havlama, havlasın bile.
Bu işi çabuk bitirelim.
Memo havlasana.
O kuzenlerimle çok yapardık, bekle. <clears throat>
Dört kişi olmuş. Arkadaş Memo on like, on aboneye senin senin fotoğrafını göstereyim mi?
Beni on abone yapar mıyız?
Arkadaşlar.
Şu an beş aboneyim, sadece aile bireyleri beni takip ediyor. Bir de akrabalarım biraz. beş abonem var sadece. Bir on abone yapar mıyız be?
Arkadaşlar on ab on abone olursam e, Memo'nun yüzünü paylaşacağım.
Aa, o kadar, oğlum o, o kadar yapar mıyız ya? Bence yüz bence yüz yüz abone de falan yapalım.
Spike yerleştirildi.
Bazı YouTuber'lar var bir milyon abone ama, ama hala şeyini
Hayır.
Ayakta kalan son oyuncu.
göstermiyor.
Biliyorum onu.
Bence bin abone de gösterelim ya da yüz abone de.
Kızını beyler dik.
İşinizi düzgün yaparsanız sorun çıkmaz.
Abartma ya. Oğlum kim başlattı bunu?
yüz abone de tamam, yüz abone de.
Kim ya? Bunu kim yaptı?
Ben yapmadım.
Hayır dedin değil mi?
Niye teslim olur ki oğlum? Neden? Zaten kazanıyoruz.
Hayır dedin değil mi?
Dolduruyorum.
Evet hayır.
Ya kanka yine şu adamın şerefini çaldın. <laughs>
Dolduruyorum.
Yeri ver adamı. O zaman.
Ya oğlum bir git ya.
Dolduruyorum.
Sen şeref, şeref için kafama vuruyor.
Şerefsizlik yapma. Şerefsizlik yapma.
Şeref şerefsizlik.
Ha bu arada kendimizden bahsedelim biraz. Kanka sen başla.
Ben Yusuf ve soyadı Aktaş. Arkadaşları bana Yusuf Aktaş der.
Hoca bana Savaş Aktaş der.
Çok iyiymiş.
Hoca bana Savaş Aktaş der. Arkadaşlar buna e, Yusuf Aktaş der. Adam arkada Spike'ı koruyor. Ne yaşıyorsunuz?
Spike yerleştirildi.
Sonları geliyor.
Oha nasıl?
Sıkıyorsa durun yeri.
Ayakta kalan son oyuncu.
Hedef vuruldu.
Hadi. Tejo alamaz. Şu an mermi bile doldurmuyor ha. Şu ağzımı.
Ya mal mısın Tejo ya?
Arkadaşlar ben de e, Mehmet Mehmet Ali Türk, ben yurt dışında yaşıyorum ama annem babam Türk.
Engellemeyecek.
Yani arkada yani arkadaşlarım ve ailem bana e, Memo diye hitap ediyor.
Bir düşman kaldı.
Etti üç.
Ama siz bana herhangi bir herhangi bir şekilde hitap edebilirsiniz. Mehmet ya da Ali ya da fark etmez işte.
Bu yarının son turu.
Cebinde tutma. Nasılsa gidecek.
Bana da Yusuf Aktaş diyebilirsiniz. Ee, sonra e, e, Savaş Aktaş.
Yusuf desinler bence, bence kısa, kısaca.
Savaş. Al bunu. Alsana bunu.
Hayır.
Her diyor alıyor.
Eyvallah. Oha! Kanka benim ona para yetmiyor. Ha bekle yetiyormuş.
Ne?
Pes etmem.
Neye? Ha, o ne?
Odin çekiyorum da e, kalkana para yetmiyor.
Bomba gidiyor.
Oğlum hep çekilin bomba atıyorum.
Hedefler tespit edildi.
Oha ama bu ne?
İkisi sindirildi.
Ultim hazır.
Oğlum.
Av başladı.
Ananı al başlamış.
Bir düşman kaldı.
Dolduruyor.
Spike yerleştirildi.
A'da olabilir ya. A'da olabilir.
Canım beş oğlum.
A A.
Silahları çek.
Oğlum A dedi.
Odaymış, odaymış.
Ben ne dedim? Arkadaşlar ben ne dedim? Beni dinlemediler bak. Gördünüz değil mi?
Oğlum bilmiyordum lan. Burada burada.
Beni dinlemediler.
Burada burada. Ses vermeyin. Helal. Şeyce bana bana lütfen. Neyse neyse.
Patlayacak Spike zaten.
Ultim hazır. Spike'ın patlamasına izin vereceğimi mi sandınız?
Evet.
Dolduruyorum.
<laughs>
Taraf değiştiriliyor.
Unutmayın.
Arkadaşlar eğer isterse ben Clove main'im.
Önce ben patlatacağım, sonra siz içeri dalacaksınız.
İsterseniz size e,
Arkadaşlar e, bir
Sakın çuvallamayın.
line-up'lar falan gösterebilirim.
arkadaşlar arkadaşlar sus.
Eğer videomuz beğenilirse.
Arkadaşlar benim pingim bak yüz elliye çıkıyor bak, en az yüz elli bak arkadaşlar pingimi görüyor musun?
Kanka sen benim, ben İstanbul sunucusundayım. Oğlum ben de pingim en az yetmiş.
Ama İstanbul'da yaşamıyor. Arkadaşlar bu İsviçre'de yaşıyor. Orada evine bir baskın yap-, baskın videosu gelir mi?
<laughs> Oğlum nasıl geleceksin? Çok pahalı değil mi?
Pahalı.
Kankam bizde e, bizde fiyatlar o kadar ucuz ki en pahalı uçak bileti beş yüz frank.
Kaç lira ediyor acaba?
Gözlerini kapatalım.
Yani size göre e, beş yüz T L'ymiş gibi düşün.
Burada.
O kadar ucuz yani.
Burada da. beş yüz T L mi?
Yani beş yüz T L'ymiş gibi düşün.
Ne alaka oğlum, parasıyla alakalı.
Oğlum bu ne lan?
Spike A'da düştü.
Hedef yerde.
Bir düşman kaldı.
Bu arada büyüyünce dublajcı veya şarkıcı olmayı düşünüyorum ama galiba dublajcı olacağım.
Arkanızdayım. Yani lafın gelişi çünkü öndeyim.
Çünkü şimdiden e, lan
Yeah.
Saldıranlar
Arkadaşlar
oha
kazandı.
adamlar teslim etti.
Dolduruyorum.
yeah.
Arkadaşlar ee,
Videomuzun sonuna geliyoruz değil mi?
evet arkadaşlar videomuzun sonuna geliyoruz. Bu kadar yirmi üç dakika olmuş video ve takımın B I P'siyim. Ee, kanka ne diyor biliyor musun?
M V P'si kanka. Ne?
Rankın gözükmek için dört tane maç daha oyna.
Ha kanka yeni sezon geldi ya, o zaman sıfırlanıyor.
He. Neyse arkadaşlar ben çıkıyorum.
Aynen.
Ay çıkamıyorum. Arkadaşlar e, video bu kadardı. Hadi görüşürüz. Hadi eyvallah. Hadi bye.